Bu videoyu çok eski bir tarihte, yani videoyu eklediğimiz tarihten birkaç veya da bir iki yıl ne zaman izliyorsanız bu videoyu kale almanıza gerek yok. Direkt kapatabilirsiniz. İyi günler. Evet arkadaşlar, e, M L G T R'nin bir duyuru videosuna hoş geldiniz. Ben Samet. E, kanalla kanal hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. E, kanala bu işe daha yeni giriştik. E, kanalımızın büyümesini istiyoruz. Biz yani oyun oynuyoruz hep beraber. Neden bunun videolarını çekmeyelim dedik. Yani biz de videolarımızı koymaya başladık YouTube'a. Bu arada ses kalitesi pek iyi olmayabilir. Videoları kaydetmek için, aman işte sesi kaydetmek için bir program kullanıyorum. Şu an pek iyi olmayabilir. Onun yüzünden kusura bakmayın. Ee, kanal hakkında bir duyuru olacak demiştim. Ee, canlı yayınlarımız başlayacak. Bir yüz aboneye falan ulaştığımızda e, canlı yayınlarımız başlayacak Twitch'te. Twitch e, kaydolduk ama şu an linkini vermiyoruz yani boşuna. Yani canlı yayınlarımız olacak. E, her cumartesi veya da pazar günleri saat beş altı gibi canlı yayınlarımız olacak. Onun haricinde bu kanalı yani büyütmek istiyoruz. Ee, özellikle her gün video yüklüyoruz zaten. Yani videoları beğenirseniz likelamayı ve subscribe olmayı unutmayın. Ee, bizi çok mutlu edersiniz. Ee, teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.